Kıza bak ya. Deli midir nedir? Benim mahallemde bana salça oluyor. Anne? Neyin var senin? Ne oldu? Ne bu halin?
Aman yok kızım. Babanla derdim. Babandan başka kiminle olur benim derdim? Ailemden başka bir derdim var sanki.
Ne oldu? Yine kavga mı ettiniz?
Ya bu babanın yaptıkları yetti artık Pınar ya. Konuşalım diye arıyorum arıyorum ama açmıyor telefonlarımı. İyice çıldırtıyor beni. Hem suçlu hem güçlü. Yeter artık ya. Vallahi bıktım artık şu mahalleden de, bu konaktan da, bu konakta yaşayanlardan da yeter.
Babaanneme bir şey mi oldu yoksa?
Aman yok kızım, oturup gibi. Ama biz oturup da yaşayan kurt gibiyiz. Vallahi artık son raddeye geldim ha. Yetti artık, illallah dedim, yeter ya.
Anneciğim, bak ne olursun üzme kendini canım benim.
Ya ailemizin geleceğine bile o karar veriyor ya. İnanamıyorum.
Tamam anne, sakin ol biraz.
Kızım nasıl sakin olayım? Ya bütün aile yıllardır hizmetçiliğini yaptık şu kadının. Ama Halil'in aklı fikri hala o konakta. Söyleyeyim bari gitsin o konakta yaşasın.
Yok artık anne. Sen de yani. Ne dediğine dikkat et.
Yok kızım artık canıma tak etti artık. Yani ne söyleyeceğime dikkat ede ede geldiler bana. Hem de öyle bir geldiler ki yatıya bile kalırlar. Temelli geldiler.
Bak anneciğim, ben de kötüyüm. Nefes alamıyorum artık. Çıkıp biraz nefes alacağım. Sen de sakin ol lütfen.
Aa Mineciğim, hiçbir şey yememişsin kızım. Ben yedireyim ister misin?
Yemek istemiyorum.
E, neden?
Bugün öğretmenim bana pek iyi verdi ama Elif Su'ya yıldızlı pek iyi verdi. Elif Su'nun annesi öğretmen olduğu için ona yıldızlı pek iyi veriyor. Ama benim yazım onunkinden daha güzel.
Hmm. E, sen kendin yıldız olduğun için bak senin pekiğin kendiliğinden yıldızlı pekiği. Tamam mı kızım benim?
Bana ne, ben de yanına yıldız koyarım.
Yo sakın öyle bir şey yapma. Hadi yemeğini ye. Hadi kızım. Hem senin pek iyi değil. Çok iyisin tamam mı kızım? Hadi. Pınar hoş geldin kızım.
Bir şey mi oldu?
Ee, babaannemi görmek için geldim Suzan teyze. Müsait mi?
Müsait içeride. Buyur geç.
Pınar ablam gelmiş.
Pınar ablası. Biliyor musun Mine yemeğini yemek istemiyor.
Aa, ama Mineciğim, eğer yemeğini yemezsen benim gibi büyüyemezsin. Hem ben seninle daha güzel oyunlar oynamak için büyümeni bekliyorum. Şimdi çabuk hemen gidip yemeğini yiyorsun. Sonra hızlıca büyü.
Tamam o zaman yemeğimi yiyip kocaman abla olacağım.
Koş çabuk. Suzan teyzeciğim, ben bir babaannemi göreyim. Sonra Mine'nin yanına uğrarım.
Olur kızım. Hah, aferin. Ye yemeğini sen bakalım.
Hoş geldin Pınar.
Hoş buldum babaanne.
Buyur otur.
Nasılsın? İyi misin?
İyiyim kızım. Seni beklemiyordum. Bir sorun mu var?
Bir şey sormak, konuşmak için seni rahatsız ettim babaanne.
Rahatsızlık ne demek, olur mu hiç öyle şey?
Annemle babam niye bu kadar çok kavga ediyor? Evde sürekli bir kavga var. Ya bir gün, bir gün kavgasız geçse ben artık evdeki huzursuzluktan da, kavgalardan da, mutsuzluklardan da çok şikayetçiyim babaanne. Neden annemle babam bu kadar çok kavga ediyor? Biliyor musun?
Bütün bunların benim yüzümden olduğunu düşünüyorsun değil mi Pınar? Ama inan ki bu konuda ben de senin kadar huzursuzum.